Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Gezginler, ülkemizi gezerken gittiğimiz bölgelerde farklı atmosferleri doyasıya yaşıyor ve çok şey öğreniyoruz. İlginç videolar köşemizdeki bugünkü paylaşımımız çok farklı gezginler. Çünkü nostalji kokuyor. Paylaşımımız gezilerimiz esnasında karşımıza çıkan ve bizleri çok eskilere götüren Urla ilçesindeki GAZOZCUCU. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Değerli gezginler, yaşı kırkı aşmış olanların ne kadar çok gazozlu anısı vardır, çok iyi bilenlerdenim. Çocukluk anılarının özlenen ve en unutulmaz lezzetidir gazozlar. Yazlık sinemaların vazgeçilmezi ve neşesidir. Kocaman bir buz bloğu üzerinde çevrile çevrile soğutularak satılırdı gazozlar eskiden. Çocukların gazoz kapağı heyecanı ise başlı başına tatlı bir serüvendi. Evet gezginler, Zafer gazozu, Cincibir, Niğde gazozu, Elvan gazozu, Ankara gazozu, Dört Mevsim gazozu ve diğerleri. Her yerde bulunmayan bu yöresel gazozlardan en az biri her gazoz dendiğinde aklınıza ilk düşen oluyorsa, o zaman buyurun İzmir'in Urla ilçesine gezginler. Daha önce defalarca özlemle andığımız bu toprakların sahip olduğu en güzel lezzetlerden biri olan gazozların yanındayız biz bugün. Hem de öyle her biri için ayrı ayrı şehirlere gitmek zorunda kalmadan. Yanılmadınız. İzmir'de yaşayanların hemen yanı başlarında Urla ilçesindeki GAZOZCUCU her çeşit gazozu satmakta gezginler. En sevdiği gazozla serinlemek isteyenler bu adresi bir köşeye lütfen not etsinler ve en yakın zamanda gitsinler bizce. Çünkü bu mekan açıkçası sizi çocukluğunuza götürmeye, en çok sevdiğiniz, en çok özlediğiniz gazozu doya doya içmenizi sağlamaya çok kararlı.
İzmir'in Urla ilçesindeki Sanat Sokağı girişinde bulunan beş metrekarelik GAZOZCUCU adlı dükkanda ülkemizin çeşitli illerinde üretilen yüz ayrı markaya ait yaklaşık yüz yirmi çeşit gazoz satılmakta gezginler. Denizli'den Eskişehir'e, Ankara'dan Kastamonu'ya, Niğde'den Muğla'ya. Kısacası ülkemizin her köşesinden gelen onlarca çeşit gazozu bulabileceğiniz bu mekana bir an önce gitmeniz gerekiyor. Bir kez gidip o kadar çok gazozu görünce hiç bilmediklerinizi bile tek tek denemek isteyebilirsiniz bu mekanda gezginler. Adı geçen dükkanda Zafer gazozu da var, Niğde gazozu da var. Denizli'nin lavanta ve şeftali gazozu da var, Datça'nın bademli gazozu da var. Bodrum'un mandalina gazozu da var, Akdeniz gazozu da var. Tabii bu kadar çeşit olunca ilgi fazlalaşmış ve meraklılar için daha büyük olan ikinci dükkan açılmış Urla'da. Artık gelenler orada rahatlıkla oturup gazozlarını içip gidiyorlar gezginler. Gazoz içenlerin dışında şişe ve kapaklar için koleksiyonerlerin uğrak noktası olmuş bu mekan. Siz de geç kalmayın bizce. Alın sevdiklerinizi yanınıza, vurun kendinizi yollara gezginler. Öyle çok uzağa değil, Urla'ya doğru gidiniz ve o muhteşem gazozları keşfedin. Aynı zamanda güzel ve keyifli bir gün geçirin. Bizden söylemesi. Bugün İzmir ilinin emsalsiz beldesi Urla ilçesindeki nostaljik gazoz satan Gazozcucu'nun paylaşımını yaptık sizlere değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.